Kitabul Gusül son bölümü 282 nolu hadiste kaldık. Babun izehtelemetil mer'a. Kadının ihtilam olması ile ilgili. Erkekler ihtilam olur. Gördüğü bir rüya sebebiyle sabah kalktığında bir ıslaklık gördüğünde özellikle gençler guslederler. Kadınlarda bu çok yaygın değil. Bazılarında bazen rastlanan bir konu. Bununla ilgili Ümmü Süleym Rumeysa radıyallahu anha, Enes bin Malik Hazretlerinin annesi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir soru soruyor. Bu soru üzerine Peygamber Efendimizin verdiği cevabı görüyoruz. Kalel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimehullah ve rahimena ma. Haddesena Abdullah ibn Yusuf. Kal, akhbarana Malik. Akhbarana ya okuyarak ya okutarak rivayet etme anlamında. Haddesena sözlü rivayet. Akhbarana Malik, İmam Malik ya okuyor kendisi ya da okutuyor. An Hişam İbni Urvete an ebihi an Zeynep'e bint Ebi Selemete an Ummil Müminin enneha kalet. Zeynep binti Ebi Seleme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üvey kızı, annesi Ümmül Müminin Ümmü Seleme'den rivayet ediyor. Anlatıyor Ümmü Seleme validemiz. Enne kâle câet Ummu Süleymin imra'etu Ebi Talhate. Ebu Talha'nın hanımı Ümmü Süleym. Biri Ümmü Seleme, diğeri Ümmü Süleym. Ümmü Seleme validemiz, annemiz. Ümmü Süleym Enes bin Malik'in annesi. Mücahide, sabır, metanet timsali, mihir olarak kocasının imanını isteyen kadın. Cihada katılmış ve son derece sabırlı, mütevekkil bir hanım Ümmü Süleym. Evladı Enes bin Malik'i 9 yaşında getiriyor. Ya Resulallah, benim verecek bir hediyem yok. Evladımı getirdim. Taleben olsun, hizmetinde bulunsun. Ve 9-10 sene Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Enes bin Malik bu vesileyle hizmet ediyor. Ümmü Süleym Peygamberimizin süt teyzesi. Zaman zaman evine gider, evinde istirahat ederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sıcak yaz gününde terlemesi sebebiyle Ümmü Süleym terlerini silerdi Peygamberimizin. Böyle bir şişe içerisinde onun terlerini biriktirirdi. Kokularında kullanırdı. Buram buram kokuyordu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin teri. Kokularına katıyordu. Bu güzel kokunun içerisine bu güzel kokuyu ilave edeyim diyordu.
Ebu Talha zengin bir Müslüman, ikram sahibi. Hani ayet indiği zaman len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ayet indiği zaman Medine'nin en verimli, en bereketli, en değerli hurma bahçesini bir kalemde vakfeden kişi. Merak ettim. Çok değerli, çok kıymetli, Medine'nin en bakımlı hurma bahçesi Hazreti Muaviye zamanında üçte biri 150 bin koyun karşılığında satılmış. Yani hurma bahçesinin değerine bakın. Yani 450 bin koyun karşılığında bir bahçeyi bir kalemde bir defada vakfettim diyebilen bir insan Ebu Talha radıyallahu anh. Enes bin Malik'in üvey babası oluyor. İşte bu Ümmü Süleym, Enes'in annesi, Ümmü Enes yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geldi. Fakat ya Resulallah, İnnallâhe lâ yestahyi minel hak. Şimdi kelime kelime tercüme ederseniz ayetlerde, hadislerde yanlış bir tercüme çıkar. İnnallâhe lâ yestahyi minel hak. Allah haktan haya etmez. Böyle bir tercüme de olmaz, anlaşılmaz. Allah gerçekleri öğrenmekten, gerçekleri sormaktan haya edilmesini emretmez. İnnallâhe lâ ye'muru bil istihya an sualil hak. Hakkı, hakikati sormaktan Cenab-ı Hak haya etmeyi emretmez. Yani bir meseleyi öğrenmek için utandım, soramadım derseniz bu yersiz bir haya. Yazılı sorarsanız daha güzel bir üslupla sorabilirsiniz. Birisi vasıtasıyla sordurursunuz ama meseleyi öğreneceksiniz. Allah bize hayayı emretmiyor diyor. Hel alel mer'eti min guslin izâ hiye ihtelemet. Bir kadın ihtilam olursa, rüya görürse, bir takım rüyada farklı şeyler görürse ve elbisesinde bir ıslaklık hissederse sabahleyin, bu kadının gusletmesi gerekir mi? Şimdi Peygamberimize süt teyzesi Ümmü Süleym, lakabı da Rumeysa. Bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Dehaltul cennete fe izâ ene bir Rumeysa. Cennete girdim, bir de ne göreyim? Rumeysa cennette. Böyle bir hanım, evet. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, neam izâ ra'etil ma. Suyu görürse evet. Bir ıslaklık vücudunda, yani elbisesinde görürse evet. Demek ki böyle bir olaydan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i haberdar ediyor, soruyor. Evet.
İşte bir başka rivayetinde daha önce Kitab-ül İlim'de görmüştük. Bunun üzerine orada bulunan Ümmü Seleme validemiz, yaşlı Ümmü Seleme, en genç Hazreti Ayşe validemiz Ümmü Seleme yaşlı, İzâ ra'atil mâ, suyu görünce deyince fegattat Ümmü Seleme, yani yüzünü kapatmış utancından. Ve kâlet ya Resulallah, evet tahtelimul mer'e, kadın da ihtilam olur mu? Naam teribet yeminük. Elin dert görmesin, elin topraklansın, elin dert görmesin. Evet diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Febime yüşbihuha veleduha. Çocuğu anneye nasıl benzer ki diyor. Böyle bir şey olmasa çocuk anneye çeker, çocuk babaya çeker. Yani bu benzerlik bununla ilgilidir diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Fekalet Ümmü Seleme, hellin nisâ mimma, kadınlarda böyle bir şey olabilir mi? Naam innema hiye şekâikur rical. Onlar erkekler gibidir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Bacılarımız erkeklerin kız kardeşi değil mi? Evet. Ve fî delilun ala ennen nisa leyse kulluhunne yahtelimne. Yani bütün kadınların ihtilam olmadığını burada görüyoruz.